on yıldır Gençlik Spor İl Müdürlüğü'nde görev yapmaktayım. Güreş atasporumuz bizim.
Evet.
Yani e, çocuklar e, küçük yaşta başlıyor güreşe tabi bildiğiniz gibi.
Hı hı.
Hedefimiz var, hedeflerimiz var. Çalışıyoruz çocuklarla.
Sizde.
Pandemiden biz etkilendik diyemeyiz çok da.
Evet.
Yani e, tabi uzaktan eğitimle çalışmalar, işte WhatsApp grubundan, Zoom üzerinden bir çalışma yaptık çocuklarla hep beraber.
Evet.
E, yani elimizden geldiği kadar çocuklara destek olduk yani uzaktan pandemi. Ha şimdi açıldı, Allah razı olsun. Bu saatten sonra da daha iyi çalışacağız yani.
Evet.
Şu anda Haziran ayında hafta içi dört gün çalışma yapıyoruz. Ha, Temmuz ayından sonra inşallah haftanın altı günü, yedi günü yoğun bir şekilde çalışmaya devam edeceğiz.
Biliriz hocam.
Malatya güreş branşında iyi, iyi, hatta çok iyi seviyede. Daha da iyi olacak. Hedefimiz var hepimizin. Bütün sporcuların hedefi var burada işte arkadaşlarımın hepsinin. İnşallah e, olimpiyatlara sporcu yetiştirecek bu saatten sonra. Emir Ömer var. Emir Ömer Bozbağ. E, iki bin on dokuz yılı e, Küçükler Türkiye şampiyonu oldu. iki bin yirmi yılında e, U on beşte Türkiye üçüncüsü oldu. iki bin yirmi bir yılında Türkiye Şampiyonası'nda ikinci oldu Emir. Geçen hafta Bulgaristan'da yapılan Avrupa Şampiyonası'nda hem ilimizi hem ülkemizi, bayrağımızı temsil ederek orada yarıştı kendisi. Cumhurbaşkanımıza, Genç Spor Bakanımıza, Spor Genel Müdürümüze, Daire Başkanlarımıza, Federasyon Başkanımıza, Genç Spor İl Müdürümüz Sayın Ebubekir Kayhan'a, Şube Müdürlerimize, Tohum, Tohum Koordina-, Koordinatörümüze, S E M Müdürümüze hepsine teşekkür ederim.
Hı hı.
Bu imkanları devlet bize sağladı. Bizler de inşallah bu imkanlar doğrultusunda daha iyi yerlere, ülkemizin bayrağını daha iyi yerlere çektireceğiz Allah'ın izniyle.
İşte maçlara gidip geliyoruz. İnşallah bu sene gittim Avrupa Şampiyonası'na. Elimden geleni yaptım ama dereceye giremedim. İnşallah seneye yapmak istiyorum. Seneye dereceye girmek istiyorum yani bir hedefim var. Bayrağı taşımak kolay değil yani.
Evet.
Türk bayrağını taşımak kolay bir şey değil. Ama Allah'ın izniyle daha güzel göklere çekeceğiz bayrağımızı. iki bin yirmi sekiz olimpiyatlarına gitmek istiyorum. Umut olmazsa başarı asla olmaz.